Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben yorumcunuz Sinem Okçu. Umarım keyifler yerindedir. İnşallah her şey yolundadır. Beni sorarsanız ben iyiyim dostlarım. Yine size güzel bir su falı duru görü açılımıyla geldim. Uyan kısımları alın, uymayanları kabul etmeden evrene gönderin. Bütünü kolektif niyet aldım. Kim izliyorsa onun niyetine, hayrına olmasını diliyorum. Videomun altındaki numaradan kişi özel danışmanlık için yazılı olarak iletişim kurabilirsiniz. Sinem Okçu ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Hadi bakalım şöyle içinizden ne geçiriyorsanız dileyin. Ben de şöyle e, yazıyorum arkadaşlar. Aşk hayatı diye ekleyelim. Şöyle aşk hayatı, evlilik yazalım. Genel durum yazıyorum arkadaşlar. Genel durum, hane, iş yazalım. İş, para, kolektif adına niyet ediyorum. Sizler de içinizden geçirin arkadaşlar. Aklınızdan geçen ne varsa şöyle olsun. Niyetlerinizi dileyin. Şekerden de ısırıyorum. Ona da en çok istediğiniz, düşündüğünüz şeye odaklanın arkadaşlarım. Biraz ara verdim arkadaşlar. Aşırı rahatsızım. O yüzden ağır bir grip geçiriyorum. Ondan dolayı çok fazla yazan olmuş neredesin diye. E, elimden gelse her zaman yapıyorum size videolarımı hazırlıyorum. O yüzden e, güzelce bir su açılımı olmasını diliyorum. Bakalım hadi hepinizin. Böyle değişmesini istediğiniz bir şeyler görünüyor arkadaşlar. Hayatınızda bir köklü bir karar. Ee, belki de hani şöyle bir basamak diyebilirim. Böyle iş hayatınızda bir değişiklik. Ee, sanki yakın zamanda bir şeyleri böyle kıyas ediyorsunuz. Ee, iki şey arasında kalabilirsiniz. Yani bir kıyaslama, yerle ilgili bir değişiklik. Ee, ama şu anki mevcut yerinizden de çok sıkıldığınızı, bunaldığınızı görebiliyorum. Ee, bunun için de sanki farklı bir yöne doğru böyle basamak basamak çıkacaksınız arkadaşlar. Büyükçe bir fil de gözüküyor şöyle baktığım zaman. E, fil berekettir arkadaşlar. Hatta evinize objesini de koyun. Genelde çok çok e, bereketlendirme, parasal yönde de bir artış. E, hem de mirası da simgeler arkadaşlar. Ama böyle yüksek meblağlı bir iş e, kapısı açılabilir size, sizle alakalı. Böyle yaysanız, e, yengeçseniz arkadaşlar, özellikle böyle aslansanız değişikliğe açık olun.
Bir yöne doğru gidiyorsunuz, böyle kafanızı sanki almışsınız. Ee, bir insanla alakalı böyle arada kaldığınız bir durum var ama sizi sanki biraz yıpranmış görüyorum. Bir konuşma istiyorsunuz, düşünceleriniz böyle çok yoğun ama fırsat da geçecek elinize çok yakın zaman içerisinde arkadaşlar. Böyle S ile bir harf var. E harfi görünüyor. Adı, soyadı olabilir. Bir de L gibi bir harf çıkmış ama ad ya da soyadda bakın arkadaşlar. Sanki böyle bu insanın da e, sorumluluklarıyla alakalı bir takım böyle sıkıntılı bir e, düzeni, hanesi, arkası biraz yoğun çıkmış ama böyle esmer bir kadın silüeti görünüyor hissettiğim. Ona karşı böyle baskı ya da bir e, konuşmayla alakalı psikolojik bir şeyler de olabilir arkadaşlar. Psikolojik bir baskı e, ya da hani üzerindeki sorum, sorumluluklarla alakalı bir takım sıkıntılara çekildiğini görebiliyorum. De gerginlik var aranızda. Yani şu an konuşulmamış şeyler, bir gerginlik durumları çıktı. Sekizli bir tarih içerisinde görüşme olacak. Aşacaksınız ama buna baskı yapılıyor yani sürekli bir şey altında, e, stres altında olduğu görünüyor arkadaşlar. Böyle üzerinize de yüklenen bir şey çıkmış ama bir görev ya da sorumlulukla alakalı. Yani böyle e, tepkilerinizi sanki ortaya koyacaksınız işle alakalı. Hani haddiden fazla bir şeyler yapılabilir ya da çok sorgulanabilirsiniz. E, sanki böyle dengenizi bozan ya da patlama noktasına getiren bazı e, konular olabilir arkadaşlar İş hayatınızla ilgili. Ama düşman da var yanınızda, e, çıkan sokulmuş birisi var. Yani laf taşıyan ya da böyle sürekli göz üstünüzde bir bayan da çıkmış arkadaşlar. Biraz bakışları sinsi bir insana benziyor. Yani dost görünümlü ama e, sizin açınızdan her şeyi sanki aktaran mı diyeyim ya da bir şeylerinizi böyle iyi davranarak öğrenmeye çalışan bir kişinin zararına uğrayabilirsiniz. Çok çabaladığınız bir şey var almak için ama bu biraz resmiyetle ilgili. Yani böyle e, belki bir sınav, yani belki bir sorumluluk, işin dışında yetkiyle ilgili bir konu da olabilir arkadaşlar. Ama sizin açınızdan çok ferah çıkmış. Yani böyle e, bir kapı açılacak ve sonrası böyle çok aydınlık görünüyor. Yani bunu yaptıktan sonra büyük bir başarıya da ulaşacaksınız. Böyle balıksanız, ikizlerseniz dostlarım, yolunuz açılacak görünüyor.
Anlam veremediğiniz bir konu var burada. Yani şüpheleniyorsunuz ama e, bu konuda da böyle içinizde gerçekten bir tuhaflık, yani böyle inanmıyorsunuz. Hani ikna edilmesi zor bir şey de diyebilirim. Belki ikna olmuyorsunuz. Kafanız biraz karışık çıkmış arkadaşlar. Ee, soru işaretleriniz var ama şüpheci olacaksınız. Bu bir hafta e, yorucu da gözüküyor arkadaşlar. Sorumluluklarınız da ağır. Özellikle sağlığa da çok dikkat edin. Boyun kısmınız, böyle baş bölgenizde stres kaynaklı gibi gözüküyor ama e, uyku sorunları, problemleri de yaşayabilirsiniz arkadaşlar. F'li A'lı bir harf var, haber görünüyor. Beklediğiniz bir yerde olabilir arkadaşlarım. Birli bir vade var. Bir hafta içerisine gelecek bir haberiniz var. Kulağınız bu aralar çok uğuldayabilir. Böyle anılıyorsunuz, konuşuluyorsunuz ama e, hani uğultu anlamı da arkadaşlar biraz böyle şeydir. Hani dedikodu tarzında e, konuşmalar, isminizin karıştığı durumlarda olabilir. Yani e, sizi konuşuyorlar gibi hissediyorum. Biraz şey anlamında ama böyle negatif etkiler var. Sıkıntılar var gibi. Özellikle sır verdiğiniz kişilere de dikkat edin. üç hafta içerisinde bir planınız işleyecek. Yani böyle elden çıkartıp sanki e, yapacağınız bir niyetiniz mi diyeyim, planınız mı böyle e, düzenle alakalı gibi gözüküyor. E, ev düzeninizle alakalı da olabilir. Sanki böyle işle alakalı da olabilir arkadaşlarım. Bir şeyleri böyle yoluna koyacaksınız. Yolunuz ferah ve aydınlıkta çıkmış. Sizi de çok böyle tatmin edecek bir e, durum diyebilirim. Hoşunuza da gidecek sevinç gözyaşınız var. Arkadaşlar çok dua ettiğiniz bir konuda. Yani böyle e, kazanan taraf siz olacaksınız. O kadar yürekten dilemişsiniz ki sanki böyle bir şeyi e, içinize de sanki su serpilecek ve rüya göreceksiniz. Böyle temiz, çok güzel bir rüya görüyorsunuz arkadaşlar. Bu aralarda esmalarınızı da bol bol çekin arkadaşlarım. Hatta çok fazla böyle ya baki, entel baki esmasını çok çekin arkadaşlar. Korunuyorsunuz çünkü. Bir bayan var ama e, bu bayanın fıtıkla ilgili bir şeyi var, sıkıntısı var. Tedaviyle ilgili bir süreci gündeme gelecek. Orta yaşlarda biraz bir erkeğin arkasında ama erkekle bağlantılı belki eş durum olabilir, e, sevgili olabilir, görüştüğünüz kişiyle alakalı. Arkadaşlar sağlık problemleriyle uğraşılacak gibi M'li N'li bir harf çıkmış görebildiğim.
İki hafta içinde de bir yola gideceksiniz ama bir yolun arkasında bir şeyleri de hallediyorsunuz. Yani iş e, bağınız, para konuları daha çok böyle e, sizin hızlanmanızı da sağlayacak bazı durumlar yaşanacak arkadaşlar işle ilgili. Birine de söylemek istediğiniz şeyler var, böyle dolmuşsunuz ama yani bir türlü ya konuşamadınız ya da e, zamanı vakti gelmedi. Sanki böyle karşı karşıya gelmişsiniz, bir oturma, bir yerde böyle e, denk gelme de olabilir arkadaşlar. Bir şey böyle konuşacaksınız ama hani içinizde ne varsa dökülecek diyebilirim. Yani böyle e, üzerinizdeki o e, stresi, sıkıntıyı atacaksınız, kurtulacaksınız. Yani size yük olmuş gibi gözüküyor. Ama yani bu insanla ilgili de e, şüpheleriniz ve sanki böyle hissettiğiniz şeyler de doğru çıkabilir arkadaşlarım. Bu arada çok stoklanıyorsunuz bu aralar. Aşırı e, takip edildiğiniz görünüyor dostlarım. Aşırı böyle gözler hep üstünüzde çıkmış. Vallahi hastayım arkadaşlar, mecburen. Sizleri de yalnız bırakmak da istemiyorum. Bütün enerjimi yükledim. Şu sıralar bakalım başka en çok gördüm. Araba gördüm şu anda. Araba değişikliği alma niyetiniz de varsa bakın, hatta para geçecek elinize de. yedi görünüyor arkadaşlar. yedi gün içerisinde bir parayla ilgili bir duruma seviniyorsunuz. Elinize maddi anlamda bir beklenmedik bir şey gelecek. Bir erkekle de bir tartışma ya da böyle gerilim yaşanabilir. Ee, konuşam, konuşacaksınız ama sanki böyle bildiğini okuyan bir insan çıkmış ve biraz e, böyle gergin, agresif tavırları var. Yükselebilir. E, o yüzden siz sakin kalmaya çalışın. Hadi bakalım, sizlere şöyle kartlarımdan da seçiyorum. Niyetlerinizi de dileyin arkadaşlar. Aklınızdan geçirin. Bakalım ne varsa çıksın. Şöyle sorularınızın cevabı ne varsa görünsün diyorum arkadaşlarım. Burada parasal durumlarda arkadaşlarım, maddi konularda diyor ki artık bir şeyleri e, sabırla yani yapmaya çalış. Mükafatını alacağınız e, bir takım durumlar var. Yetmeme, e, belki de hani şu anki pozisyonunuzdaki durumun daha fazlasını istiyor olabilirsiniz. Hakkınız olan şeyleri arıyor olabilirsiniz. Burada stres yaptığınızı, biraz da dolduruşa geldiğinizi görüyorum. Hatta acı çeken birinin de e, pişmanlığını duyabilirsiniz. Sanki böyle kendi çevresiyle, ortamıyla da konuşan bir insan olabilir arkadaşlarım. İsminiz geçiyor. Su burcunun özellikleri var bu insanda. Akrep, yengeç, e, balık burcunun özellikleri olan birisi.
E, kendinizi böyle dipteymiş gibi e, ya da hani bazen böyle isteksiz e, hissedebilirsiniz. Özellikle bu hafta çok iniş çıkış ruh hallerinizde bunlar yaşanabilir. E, direkt etki altında kaldığınızı, nazarı da çektiğinizi görüyorum. İnşallah bir sonraki videomda size kurşun dökeceğim dostlarım. E, negatif enerjiyi çok yüklemişsiniz. Çünkü auranız biraz açık. Görüştüğünüz kişilere dikkat edin. E, bir taraftan arkadaşlar böyle mantığınıza uymayan şeyler, fikir çatışmaları, kafanızdaki e, düşüncelerin e, fazlasıyla böyle sizi yorduğu durumlar olabilir. Bakın kendinizce anlamlar yüklemeyin diyor. Yani mesela birini aradınız, ulaşamadınız, hemen bir şüpheye düşüp bir anlam yüklemeyin. E, olabildiğince stres ve sıkıntılı bir ruh haliniz olacak gibi görünüyor dostlarım. Burada da mükafatlanacaksınız. Bir e, ciddi bir haber alabilirsiniz. Yüzük olayı ya da hani muradınızla alakalı oldu bilin. Niyetiniz, içinizden geçirdiğiniz ne varsa oldu bilin arkadaşlar. Dualarınız kabul olacak. E, bu aralarda olabildiğince sadaka, küçük iyilikler e, yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani bereketlisiniz ama biraz e, ruh halinizde tutarsızlıklar var. Bir de birinin böyle açılmasını bekliyor olabilirsiniz ya da gerçekten artık bir karar alsın diyorsanız sonuç istediğiniz gibi olacak arkadaşlar. E, gelecek ya da beklentilerinizi karşılayacak bir insan çıkabilir karşınıza, net olarak gözüküyor. Umarım gerçekleşsin. Beğenen elleriniz dert görmesin. Sizleri çok seviyorum. Keşke vakit bulabilsem de daha fazla e, görüşebilsek. Ama elimden geldiğince e, daha fazla video çekmeye çalışacağım. Beğenen elleriniz dert görmesin. Alma verme dengesi için arkadaşlar kanalıma destek verip abone olmanız yeterli. Hoşça kalın.